Normal oradan başlat.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Rocket League oynuyoruz arkadaşımla. Abi hiç uzatmayacağım. Abone ve like atarsanız seviniriz. Gene antrenman yapacağız ilk de. Emir, ben direkt başlıyorum antrenmana. VS atacağız.
Sonra adamlara kara geceler yapacağız.
Pistte oynayalım. Ya kafa yiyeceğim. Zaten kısa yolla OBS videosunu başlatamıyorum. Bir saat bununla uğraştım. Şimdi de şeyi...
Ben başlatayım hemen ya.
Kanka dur ya. Ha, tamam oldu.
Oh. Kara geceler üzerime titreyen.
Bir şey diyeceğim, olmayacak.
Bunda mı oynayacağız lan?
Evet.
3 MK. Oğlum burası da güzelmiş lan.
Evet güzel de. Ya kanka çıksana.
Niye?
Ping var, çık işte.
Tamam çıktım.
Tavsiye edilen yap şunu, başlat ya. Ya kanka sunucu yanlış bölgeden diyor ya.
Güzel.
Ha, Avrupa. Zaten Avrupa'da oynuyorduk.
Biz Avrupa'da oynamıyor muyduk?
Ne bileyim ama hatırlamıyorum. Aa bak bak Avrupa.
Ay, sen burada öyle haksızlık olur.
Abim niye takılıyorum? Ya kanka ya. Ben sürekli Q'ya basıyorum, alışık değilim işte.
An Enti.
Bir şey olmaz arkadaşlar. Sana bir tane hareket göstereyim mi? Oyun dursun. Dur. Dur, girmesin de. Gel sana bir tane hareket göstereyim.
Göster.
İzliyor musun?
Göster.
İzliyor musun beni?
Evet.
Nasıl?
Güzelmiş.
Şimdi devam.
Ha. Selam.
Selamünaleyküm. Aha.
Yanlış yere pinçlendi.
Uy.
Yeter yeter buldun yeter ba.
Başka bir şey yok.
O ne lan?
Ne oldu?
Çok iyi attım bu arada.
Ben mi?
Ha.
Ben şimdi orada atmam da. Ama oyun takılıyor ya. Saniye oynamayacağım ya şu an değil.
Sami mi istek atıyor?
Aha. Burada olduğunu da bilmiyor da. Gecikme falan var orada.
O senin video çektiğini bilmiyor mu?
Ya. Of ya. Ya bir master flick atacak. Onu da yapamadım var ya. Adama. Vallahi yumruklayacağım bilgisayarı ya.
Kardeşim sen kendi bilgisayarına şükret. Benimki daha kötü.
Ya beklesene. Sen devam et, ben ayarlara bakacağım. Bunlar bekle bekle.
Bir gövde.
Kanka dur. Şunu yap bakayım.
Topa vurduracağım.
Yüksek gecikme var. Performans. Performans. Tamam oldu. Oldu da kanka.
İki tekere kaldırdım.
Dur bakayım nasıl oldu.
O. Ne oldu lan? Dedim bir dakika, bir tane çözünürlük deneyeceğim. Beklesene.
Kanka çok kötü.
1600'e 900. 1600'e 900 bekle.
Hayır deneme.
Bekle.
İyi tamam hadi.
1280 960. Ben nasıl gol attım?
Tamam da benim oyun niye böyle oldu?
Kevo baba fantastik.
Render kalitesi bu mu yani? Sadece bunu mu yani?
Hadi bari çözünürlüğü bu yapmak arabanın hitbox'ını genişletiyor biliyor musun?
Ama topa ama şey yapamıyorsun.
Yani daha ne reset aldırıyor.
O sadece hile kanka.
Ne?
Ona o hile.
Gördün mü? Daha yeni reset aldım mesela kankam. Hadi lan.
Lan. Bekle oğlum. Dur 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 dur. Ya. Yeter ya. Hiçbir şey yapamıyorum. İyi ki bu arada video çekecektim arkadaşlar.
Ya bir şey olmaz, alışıyorsun oğlum şu an. Daha bir bilgisayarın alışsın o lige. Daha bilgisayarın alışmamış. Bir dur sen. Ay!
Neyle açmışım ben ortayı, nasıl açmışım, neyle açmışım, neciyse.
Pinç. Yok pinçle değil lan, normal açmışım.
Allah zıplamış.
Hadi sen onu.
Ne?
Sen hangi çözünürlükte oynuyorsun?
1920'ye 1880.
1920'ye 1080 mi? He?
Evet.
Bekle yapayım. 1920'ye 1080.
Beni daha rahat hissettiriyor yani.
Gevo. Aa böyle oyun daha akıcı gözüküyor bu arada.
Ne gözüküyor?
Akıcı.
Evet.
Orada normal air dribble'a çıksaydım var ya.
Abi yükseltemiyorum.
Arkadaşlar bu arada hastayım, bir geçmiş olsununuzu alırım. Her like bir geçmiş olsun.
Aa, gördün mü havadaki ıslamamı? Benim böyle yapmam lazım reset almam için ama yapamıyorum.
Ben bir önce reset almayı öğreneyim de sonra onları yaparım.
Bilmiyorum oğlum.
Tam yapamıyorum. Bilmiyorum değil.
Baksana ya, ben oradan drible. Durdu topu.
Kefo baba fantastik çiğ köfte ayran ben sana hayran.
Ondan ara. Ondan ara.
Vandan ara otistike bu rapçiler fantastike çiğ köfte ayran ben sana hayran.
Hayır kanka, bu rapçiler otistik.
Hayır, Van'dan ara otistike.
Ben de öyle düşünüyorum he.
Van'dan ara otistike çiğ köfte ayran ben sana hayran. Çiğ köfte ayran. Çiğ köfte ayran ben sana hayran. Hadi be inti.
Ya oyun tombasından iki alamıyorum ki. Özel oyun olsa çoktan almıştım. Sana Dominus'la arabalize atayım mı?
Bir. He?
Sana Dominus'la arabalize atayım mı? Atayım mı?
Hadi lan hadi lan. Hadi. Yetişemedim.
Dur bak. Dur olduğun yerde araba izi atacağım sana. Dur kanka.
Araba rezili nasıl açıyor bana?
Dur orada. Bekle. Bakıyorsun değil mi bana?
Evet. O anam iyiydi. İyiydi.
Kanka benim çok garip cancel'lamalarım var ya. İlk tekerdeyken arabayı yanlışlıkla cancel'layıp diğer tekere geçiyorum.
Yanlışlıkla kesinlikle.
Vallahi yanlışlıkla cancel'lıyorum. Vallahi bak bir şey denerken cancel'lıyorum.
Ya tavana arkadan gelip koyasım var biliyor musun sana?
Ana alamadım mı lan?
İyi ki lan. Atmam ki ben o golü. Bekle lan, şuradan çıkmayı deneyeceğim.
Kanka oradan parça atıyorlar. Hadi lan hadi lan hadi lan. Ah be. Bir dakika ya. Tamam.
İyi misin dayı?
İyiyim, araba güzel. Tam ayarında çıktım ben söyleyeyim. De ben beceremiyorum, ben beceriksizim.
Kendine beceriksizim diyen iki tane double reset alıyorum.
Maşallah dediğimiz 3 gün yaşamıyor yemin ediyorum.
Aga ya şu oyun niye takılıyor bende ya? Hadi yeni bilgisayarım.
Ki bu hobo.
Artık bana yeni bilgisayar alsınlar. Arkadaşlar size az taş göstereyim mi? Tamam.
<laughs>
Ters çıkacağım lan dribble'a. Şu an çıktım.
İnce lan.
Tam ayarında çıkıp oyun donmazsa geleyim mi? Ya yeter ya. Vallahi yeter ya. Anlık donma yapıyor.
Oha!
Al kanka sen de çık. Anlık donma yapıp duruyor ya.
Vallahi bilmiyorum annecik.
Annecik. Arkadaşlar
<laughs>
arkadaşım annesine annecik diyormuş.
Yok lan şimdilik öyle dedim.
Bana bir yuvarlasana ya.
Sol üstte isimlerimiz çok güzel gözüküyor bu arada.
Evet.
Suriyeli kurucu Titan.
Tamam yeter.
As.
Ya donma donma yeter ya.
Oğlum benim bilgisayarım bile donmuyor lan.
Sor.
Benim şu an düzgün bir tane dribble'a çıkmam.
Arkadaşlar arabam duvarın içine giriyor. Ayrıca bu arabalarda ters bir şey var. Bunlar düz duvara tırmanabiliyor.
Her araba düz duvara tırmanabiliyor ama.
Lan dur.
Onu atmayacaksın değil mi? Atmak yakışmaz çünkü sana. Hadi lan.
Aha.
Sana soktu bir de. O gol olsa şu an apartman inlemişti. Komşular size, ev sahibi sizi evden kovmuştu bile. Bir de ev sahibi biziz demen yok mu?
Hayır.
Beyler bu ne?
Evet bu arada ev sahibi biziz.
Hay am.
Tamam mı?
Bu ne oğlum?
Ne bu ne? Şu an hiç bakamayız.
Ben bakamıyorum ya.
Bakın.
Videodayım ya.
Kanka ne yaptın? Sen oku bizi. Allah Allah.
Okunca bir şey değil büyük ihtimalle.
Yanan bir unicorn buldu.
Ya bak. Arkadaş oyun donmuyor mu ya? Yorumları yazın Allah aşkına. Anlık drop yiyorum ya.
Eğer yayın videona bakarım donmuyorsa seni var ya.
Var. Az önce yine dondu mesela. Bak iki kere dondu. Aga ben böyle topları failler miyim Emir?
Hayır.
Oha oha oha.
Ne oluyor lan? Ne yaptın ya?
İki kere orta sahadan ta kaleme kadar geldim de.
Kebo baba fantastik.
Hadi lan.
Yavaş.
Bir an uy dedim de olmamış ya. Hadi lan.
Ya zıplama hakkım nerede oyun benim? <coughs> Anne. Oy nice lan. Bir de bak bana diyordu bir kere düşürdüm diye.
Ha? Kim?
Ha yok bir şey lan. Hadi, hadi lan. Oh!
Oğlum ya salacaktım.
Çok güzel çıkmıştım, görecektin.
Tam ayarında mı da donma artık.
Hadi ben de tam ayarında çıkardım öyle geliyormuş işte, gördün değil mi?
Aha.
Tam ayarındaysa ben naneyi yemiş işko. Tam ayarında değilmiş ko, ben bir tane oh çekmiş ko.
Yeter.
Kadim o topu tutamadı ama ben o golü...
Yeter ya.
Aa bir dakika sal. Bu normal bir goldü. Değilmiş. Al.
Vallahi bak arkadaşlar sonraki videomu söyleyeyim, ben Rocket League'i bırakıyorum artık. Gözünüzün önünde video bitmeden sileceğim bunu.
Yapma.
Vallahi sileceğim bak.
Kadim bir şey olmaz bir kere FPS drop yedin diye lan.
Lan ne bir keresi.
Tamam sadece bugünlük yedin oğlum, başka hiçbir gün yemiyorsun FPS drop.
Kanka ne alakası var ya?
Bir şey olmaz, silmeye değmez.
Arkadaşlar sonraki videomuz 1.21.4'te Minecraft sunucusu. O şey. Bu videoda çok sinirlendim ya. Hiç videoda benim hiç bu halimi gördünüz mü?
Hayır. Kebo baba.
Arkadaşlar bütün videolarıma bakın bakın. Bütün videolarıma bakın.
Hadi.
Böyle halimi görmediniz. İlk defa bu. Hadi lan.
Kebo baba fantastike. Oğlum bana bir şeyler olmuş lan.
Ben de mükemmel olsam da arabayla ilgisi yok ya.
Kanka hiç reset
Ama Fennec'in hitbox'ı geniş ya. Ben de Fennec alacağım bir dakika.
Hitbox'ı büyük, götü küçük fennek.
Kendisi küçük.
Hitbox'ı kendisinden
Kendisi <laughs> hitbox'ı kendisinden büyük ama kendisi küçük mamba.
Hitbox'ı büyük, kendisinden büyük götü.
Arkadaşlar Fennec almadım da Esmer aldım. Esmer bomba.
Bu ne lan, o nasıl bir arabam?
Esmer bomba.
Esmen bu. Emser dedim. O hangi araba? O hangi özürlü?
Arkadaşlar bakın bu araba güzel. De şu bakın bir şey diyeceğim ne olmayacak ya.
Kaç
Hey gülüm ne oldu?
boş verin arkadaşlar. Ben bir şey diyecektim de
Öyle arkadaşlar. Poyraz abimiz dünyanın en iyi Türkçesini konuştu. Ama biraz da ben çıkayım.
Arkadaşlar bunlar güzel yapılıyor bu arada. 35 bakın. Ne yapıyorsun oğlum? Ben de arkada hostes yapıyorum bak şimdi. Bak, öne bak. Ama ya da 360 atın. Arkada bak.
O yapamamışsın ki ya da yaptıysan da görmedim.
Yaptım.
Ya ben görmedim, ben körüm artık.
Aa donmuyor. Az önce dondu ya. Lanet olsun ya.
Şom ağzına. Şom ağzı bey götümden çık. Hadi.
Allah ya.
Çok güzel pinç atıyordum biliyor musun? Ay.
Oğlum 360 reset mi aldım ben?
Reset nereden? Çıkıp da hayran ben kadime hayran.
Ay ben götünü hayır. Ama seni.
Hadi kanka ben kaleme gidiyorum.
Ha?
Ben kaleme gidiyorum. Ben eve gidiyorum. Bay bay.
Tamam.
Videoyu bitirin. Oğlum be. Canım istiyor. Emirlerime uyacaksın yoksa sana video yükletmeyi bir daha öğretmem.
Artık biliyorum ki oğlum işten geçti.
İş işten geçmedi işte. Kanalını hackerlarım senin.
Aynen.
Kanalına açık yer videosu yükleyeceğim. Ben hacker'ım. Ben Grand Plat'ım dedirttireceğim sana. Ses kaydını alacağım.
Ben zaten gelen silah değil. Hadi lan Payso. Ya. Kendi kaleme double tap attım.
İstese atamaz. İstese atamaz oradan da bu tepe.
Vallahi istesem atamam.
<laughs> Bir de bak köşeden attı, istese atamaz arkadaşlar oradan da bu tabi.
Yanan unicorn'um var.
Ya konuşma.
Ne yapayım?
Suriyeli kurucu Titan. Oradan çık.
Ben geliyor.
Tamam. Tamam.
Top çok yanlış yerlere gitti. Hadi lan. Ah.
Ya.
İki tane direği vurdu. Kefo baba fantastik şu.
Allah aşkına sus ya. Lütfen. Ricada bulunmaz. İyi izle.
Ne yapıyorsun?
Ya ya ben bir türlü Mastiff'lik atamıyorum.
5-4.
Ya, adı neydi?
Hadi ben araba değiştirip geliyorum.
Ha?
Araba değiştirip geliyorum.
Ne alacaksın?
<clears throat> Bilmem. Gözüm kapalı bir tane özürlü seçeceğim.
Ha.
Ya da yok, özürlü seçmeyeceğim ya. Niye bana gol atıyorsun lan he? Oy.
Konuşmanı Amerika'daki Oye. Gerçi Oye öldü ya. Aga be.
Kadayım var. İşte şu köfteler fantastik.
Amerika'daki Oye o zaten.
MK derken aklıma çok güzel şeyler geliyor kardeşim.
Oğlum sen Oye'nin ölümünü izledin mi?
Hayır.
Bir tane odada ölü bulunuyor. Arkadaşlar sizin için 6 kez hostes yapayım mı? Bakın. 1, 2. Bekle. 1. Oğlum takılıyor. Bir dakika ben hemen size yapılacak bir araba getiriyorum.
Çiğ köfte ayran ben. Arkadaşlar yalan söyle, çiğ köfteci dükkanı açıp arabasını getirecek.
Oha.
Ne oldu?
Oğlum ya benim niye 67 tane arabam var neyse. Amutu tak.
Ne yapıyorsun lan, hava mı atıyorsun?
Hava mı? Ya ben niye hava atayım? Allah'ını seversen ya. Abimle en son MS atmıştık. PlayStation'dan oyun oynamıştı. Beni 8'e 0 almıştı yanıma.
Bak ben de Oktay'ın özürlüsünü seçmiştim ya. Ben de aynı özürlüyü seçmişim. Senin aklın.
<laughs> İyi izle.
Ama benim araba özürlü oldu.
Kanka ne yapıyorsun?
Ben geliyorum.
Bir şey diyeceğim. Octane güzel oynattı ha.
Evo baba fantastik.
Ben çıkacağım.
Senin araba niye siyah lan he?
<laughs> Sadece birkaç tane hile yaptım.
Ya kanka ya, takımın siyah da ondan.
Yo. Benim takımım niye siyah olsun ki?
Takımın siyah kankam, kandıramam.
Yo, benim takımım mavi bir kere.
Mavi ya.
<laughs> Renk körü olmadım net.
Ama bu mu?
Beni durduramadın.
Size çok rahatlatan bir hareket yapacağım. Oba.
Amca.
Bak.
Sen niye partiden ayrıldın lan?
Sen ayrıldın kanka.
Sen ayrıldın.
Sen.
Ben de sen olarak gözüküyor.
Ben de sen.
İstesek öyle pinç atamayız biliyor musun?
Ben istesem böyle kurtarış yaparım.
Gece Ghost Rider'ın atını yaptım.
Bana ne oğlum, helal.
Ne yapayım?
Helal.
Çiğ köfte hayran ben kadime hayran.
Bir.
Harbiden ne yaptım ya?
Ulan ya hep bir yerde kalıyorum ben.
Yani
Yeter lan.
ben çıkacağım.
Ben çıkacak mıydın? Özür. Aa.
Oy.
Konuş bana. Ya. <laughs>
Double tap atacağım. Kalk kalende.
Ne yapıyorsun oğlum?
Çıkın. Ben çıkacağım.
Ben de sana çıkacağım.
<laughs>
Sal.
Oğlum,
Sal beni abici.
oğlum, koyamadım ya bir tane. Bak.
Sal bak vallahi çıkacağım.
Hı. Ateşte oynasın.
Emir bak sal.
Benim
Bak sal, dribble'a çıkayım.
Tamam hadi çık, ben de geliyorum. Ana.
Öf.
Bekle, benim bu air dribble sayılmaz, ben yapmadım.